Bunu her gün kendi elimizle kafamıza sürüyoruz. Ama bizi yavaş öldürüyor olabilir. Bugünkü konumuz şampuan. Duşta köpürüyor diye temiz sanıyorsan bu videoyu izlemen lazım. Çünkü bazı içerikleri iyi olmayabilir. İlk önce şampuanların çoğunda S L S var. Yani sodium laureth sulfate. Bu madde aslında sanayide yağ sökücü. Evet, köpürtüyor ama saç derisinin doğal yağını yok ediyor. Kuruluk, kaşıntı ve kepeğe sebep oluyor ve saç dökülmesini hızlandırıyor. Ve hormonlarımızla oynayabildiği için kısırlığa bile yol açabildiğini söylüyorlar. Bir de iki parabenler var. Bunlar da vücutta hormonları tetikleyebiliyor ve bu da uzun vadede hormonal denge bozulması, saç dökülmesi ve cilt hassasiyeti demek olabilir. Ve en korkutucu kısmı şu. Kafa bölgesi vücudun en hızlı emilim yapan bölgelerinden biri. Yani bu maddeler sadece saçında kalmıyor ve bu yüzden de dikkat etmemiz lazım. Sağlıklı alternatif olarak sadece S L S ya da paraben içermeyen şampuanlar öneriyorum. Bizi yavaşça öldürüyorlar çünkü etiket okumayı bilmiyoruz. O yüzden öğrenme zamanı geldi. Başka sağlık ipuçları için takip etmeyi unutmayın.